Gerçekten Müslüman ülkeysek ya da Müslümanız diyebilirsek bu kullar, yani bu insanların hakkına girmemek için bütün Müslümanların birleşmesi lazım. Hani Müslümanlar aynı şekilde tepki vermesi lazım. Buna bir dur demesi lazım. Başta büyük devletin büyük önde gelenleri olmak üzere daha sonra gerçekten inancımıza inandığımız milletimiz yani sıvaması lazım ellerine mesela, durdurması lazım. Çünkü İsrail bugün bunu tek yapmıyor. Daha geçmişte de yapmıştır. Bayağı ölümlere sebebiyet vermiştir. Yine aynı zamanda çoluk çocuğa, kadınlara, yaşlılara her zaman yaptığını tekrardan yapıyor. Bu böyle devam eder zaten. Hani hep istediği zaten geçmişten bu yana, Osmanlı'dan bu yana istediği toprakta yer almasıydı. Aldı, aldığı için de sahip. İşte hani onların inancına dayanarak biz işte Kudüs'ü bizim sembolümüz olarak biliyoruz. Aynı şekilde Müslümanların da gerçekten sembolü olduğunu düşünüyorum. Ve onların İncil olarak inandığı kitaba, bütün kitaplara saygımız var ama hani onların kitabında belli şeylerden haberdar olduklarını dile getiriyorlar. Ya bu nedenle paylaşım olmuyor, kabullenemiyorlar. Çünkü korku dililer. Çünkü inanç farklı bir şeydir. Çünkü hesaplama vardır. Hani ayetlerde de buyurduğu gibi her kim tövbe ederse ya da ne bileyim e, hani ayetin bir tanesinde belki hangi ayet olduğunu fazla bilmiyorum ama unutmuş da olabilirim aslında, biliyorum. Diyor ki işte ey iman edenler diyor mesela Rabbim diyor ki mesela diyor Yahudiler, Hristiyanlar, Müslümanlar ve diğerleri iman etmediğiniz sürece kurtuluşa ermeyeceksiniz diye bir ayet var. Burada da dediği gibi onların dört tane kitapta aynı gerçekle hesapları olduğu için kainatlar hesabıyla bunun peşindeler. Ve aynı şekilde Kur'an'ın buyurduğu gibi İsrail bunu yaparsa zaten büyük gazaba uğrayacak. Ya burada dünyanın sonuna doğru işte Mehdi'nin gelmesi muhabbetine giriyor. İşte öyle bir kainat hesabıyla insanların kanını e, helak etmeye gayreti içerisindeler. Yani insanları şey etmiyorlar. İşte Müslümanların gerçekten bizim Müslümanız deyip de e, buna dur demeleri gerçek bir şey. Yani dur demeliyiz yani.